Yepisyeni Türkiye'ye hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Evet. Bu bölüm gördüğünüz gibi ya duyduğunuz gibi gene bir konuğumuz var. Tekrar hoş geldin.
Tekrar hoş buldum. Burada olmaktan çok mutluyum.
Biz de senin...
<laughs> Hadi, okey.
Tamam.
Ne konuşuyoruz bugün?
Ne konuşuyoruz bugün? Tamam. Güzel soru. Putin bir Pandora'nın kutusunu açtı, tamam mı?
Nice.
Bunu yaratan da hani tarihsel ve politik etkenler var. Ama bunları bir sonraki bölüm etraflıca değerlendireceğiz. Ama bu bölüm e, seninle bilhassa spesifik olarak şunu değerlendirmek istiyorum. Putin'in kutusundan neler çıktı?
Yani savaşın hayatımıza etkileri gibi bir şey.
Evet, çünkü hani görüyorum ki böyle bilhassa da bunun sonuçlarını değerlendirirken herkes mevzuyu bir ucundan yakalıyor, tamam mı?
Evet,
Ukrayna'yı ne bekliyor? Löp löp löp. Biz bir şöyle hani genel insanlığı neler bekliyor bu yüzden senle bir bakalım.
kesinlikle. Yani önemli bir olay olduğunu biz de kabul ediyoruz. Tabii medyada böyle işte bunlar Avrupalı ve medeni olduğu için çok daha önemli falan diye konuşuldu ama önemli olmasının sebebi zengin insanları etkiliyor. Bu gerçek.
Evet, müreffeh insanların açıkçası.
Ve bu insanların karar verme imkanı var yani.
Hı hı.
Ve o yüzden de geleceğimizi etkileyecek, bütün dünyanın geleceğini değiştirecek kararlar alınacak yani bunun üzerine.
Tabii yani parası olan insanlardan bahsediyoruz.
Aynen.
Parası olması da ne demek mesela? En basitinden nükleer silahlanma yarışı tekrar tetiklendi arkadaşlar.
Kesinlikle. Bu çok kötü oldu.
Bu gerçekten çok kötü.
<laughs>
Yani hani kafanız eminim hepinizin yatacaktır. Dünyada ne kadar fazla nükleer silah varsa bunlardan bir tanesinin ama kazayla ama bile isteye patlama olasılığı çok daha fazladır. Buna da Doomsday Clock deniyordu değil mi?
Evet. Zaten hepimizi tedirgin eden bir konuydu ama konuşmuyorduk.
Tetiklenen şey yalnızca nükleer silahlanma yarışı olmadı. Normal düz silahlanma yarışı da tetiklenmiş oldu.
Evet.
Bunu hani Orta Doğu'da çok fazla kere gördük. İşte Amerika mesela bir savaşı yatıştırmak için taraflardan birini silahlandırır.
Hı hı. Evet.
Ama hiçbir zaman yatışmayla sonuçlanmaz bu olay. Öyle değil mi?
Sonsuza kadar süren savaşlar yaratılır orada.
Evet. Evet. Bir bölgedeki silahları arttırarak yani oraya barış getirmek.
Hı hı. Bir o tarafa bir o tarafa silah vererek zaten Amerika'nın zenginleri bu şekilde zengin oluyor. Orta Doğu'da olsun, orada burada olsun. Bunu Ukrayna'da da yaptılar. Ve bunun bir sonucu oldu, çok daha büyük bir şeyi tetikledi. Yani Rusya'nın da savaş gücünü kullanmasını ve bunun karşılığında Avrupa'nın silahlanmasını tetikledi. Almanya yüz milyar euroluk bir savaş bütçesiyle geldi.
Evet. yüz milyar liraya arttırdılar değil mi? Euroya arttırdılar savaş bütçelerini.
Hı hı.
Şimdi o konuda birazcık da e, Aslında detaya girmek istiyorum. Bu yüz milyar kime akacak değil mi?
Hı hı.
Bir, şimdi birdenbire bir yüz milyar arttığını söyledik savunma bütçesinin.
Evet.
Bu silahları birileri üretecek, tamam mı? Burada hani bu silahları kimler üretecek? Şimdi bizim ekibimizden bizim ekibimizden bir kişi geçen, yani şunu söylemeye çalışıyorum. Benim kankalarımdan birisi, <laughs> tamam mı? Geçenlerde şunu fark etti ve bana mesaj attı. Şimdi Bahadır Özgür Lockheed Martin hisselerinin artışından Twitter'ında bahsetmişti.
Hmm. Hı hı.
Biz de bunu Raytheon için gördük.
Evet, bu Amerika'da Raytheon'un ilk günde hisseleri böyle fırladı gitti.
Raytheon neden önemli? Bir, Amerikan askeri sanayi kompleksi dediğimiz Military Industrial Complex'in köşe taşlarından. İkincisi de bunların yönetim kurulunda kim var?
Austin.
Lloyd Austin var. Çok doğru. Bu <laughs> dal peki neden önemli?
Çünkü e, Savunma Bakanı.
Çünkü Amerika'nın savunma bakanı bu herif.
<laughs>
Yani dünyanın en büyük silah üreticilerinden birinin yönetim kurulunda Amerika'nın f***ing bir savunma bakanı var. Şimdi Amerika işte geleneksel olarak NATO ülkelerinin bütçelerinin yüzde ikisini doğru düzgün ayırmamasından mızırdanıyor, tamam mı? Şimdi bu adamlar işte NATO ülkelerini silahsızlandırıyorlar. İşte Japonya'sıydı, Almanya'sıydı bunun örnekleri. Karşılığında da bunlara askeriye hizmetini satıyorlar. Karşılığında da tehditler yaratıyorlar. Putin de bunun örneği işte.
Hı hı.
Ve böylelikle pa- patronaj ilişkisi yaratıyorlar. Afganistan çıkışı mesela bu Raytheon'un hisseleri aşağı doğru gitmiş, tamam mı?
Hı hı.
Ve yani generaller ne kadar mızırdandı falan hatırlıyorsun.
Evet.
Raytheon hisseleri birdenbire fırlamışlar.
Evet.
Neden fırlıyorlar? Çünkü Almanya'nın <laughs> attı fevri bir şekilde yüz milyar savunma bütçesi ayırdı. Hedge fundlar Avrupa ülkelerinin nasıl <laughs> attığını gördüler.
Hı hı. Evet.
Ve bu e, üç buçuk atmanın ne olduğu gibi nereye akacak bunun fonu?
<laughs> Raytheon.
Bakın Raytheon'a akacak.
Para yok deniyordu Almanya'da mesela. Korona sırasında sosyal yardımlar veriliyordu ve bunların bitmek üzere olduğu, işte e, ekonominin çok e, kötü etkileyeceğini falan konuşuyorduk.
Evet. Ya bu adamlar
Eğer bu kadar para varsa neden bunların bu kadar hesabını yapıyorduk yani?
yani o kadar para göz adamlar ki açıkçası.
<laughs>
Yani bu işte ilk bölümü zaten bunun üzerine yaptık işte şey Dünya Sağlık Örgütü'nde aşı patentlerini açmadılar bu insanlar.
Evet.
Sahra altı Afrika'da binlerle binlerle yüz binlerle insan öldü bu bunlar yüzünden yani.
Hı hı.
Ve şimdi yüz milyar doları çat diye harcayabiliyorlar. Yani inanılmaz.
Kesinlikle.
Benim bunu aklıma bence ya, yani bu bir savaş suçudur ve yargılanmalılar yani bu açıkça söylüyorum.
Bunun zaten etkileri olacak. Şu anda tabii ki hissetmiyoruz.
Ama e, sosyal yardımlar, evet,
E tabii kendilerini de vurdu işte. Omikron varyantı çıktı bunlar o aşıları açmadıkları için ve ilk çeyreğinde büyüyemediler.
evet,
Şimdi teknik resesyon geliyor ekonomilerine.
evet. En çok karbon salınımı yapan endüstri savaş endüstrisi.
Aynen.
Ve buna inanılmaz bir yatırım yapıldı yani bir anda.
Çat diye.
Fırladı gitti.
Evet. Üstelik bile enerji krizi çıktı, tamam mı?
Hı hı.
Ama kimse Rusya'dan aslında gaz almayı bırakmadı. Mesela Almanya böyle silah dünyanın parasını harcıyor, mangalda kül bırakmıyor falan.
Evet.
Ama Rusya'dan gaz almaya da devam ediyorlar.
Yaptırımların hepsini yaptılar gaz hariç. Çünkü başka çareleri yok.
Hı hı. E peki yani Rusya'da eğer gaz arzını falan kısmadıysa hani tamam fiyatının artmasını anlarım. Pi- Çünkü fiyatı kanırttı falan. E niye bir enerji krizi var?
Ama neden?
Kesinlikle. Ya bir de bunu Tür bunun Türkiye'de olmasını da anlayabiliriz. Çünkü Türkiye büyük bir kısmını Rusya'dan alıyor.
Doğru.
Bundan etkilenebilir. Amerika'da fiyatların artmasından herkesin şikayet ettiğini görüyoruz. Amerika sadece yüzde sekizini alıyor.
Amerika'da niye artıyor ki?
Yani Amerika'da artmasının bir sebebi yok. Zaten rezervlerinde de e, yeterince olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
E, ve fiyatlar yani sahte bir şekilde şişiriliyor, artırılıyor.
Arzı kısarak yapay bir kıtlık yaratıyorlar yani.
Evet, yapay bir kıtlık yaratıyorlar ki fiyatlar artsın. Fiyatlar artınca e, çünkü şeyin yolunu yapıyorlar. Amerika'da tekrar bir pipeline yapılacak.
Keystone X L.
Keystone, Kanada'dan Amerika'ya giden ve bir sürü doğa alanının içinden geçen hani çok zararlı.
Keystone X L yani bütün insanlık için zararlı olacak böyle Kanada'daki o e, petrol kumlarından işte Teksas'a kadar petrol taşıyacak iki bin üç yüz elli kilometre uzunluğunda bir boru hattı.
Evet. Hı hı. Evet, bu daha önce de gündemdeydi ama e, olmuyordu. Şu anda bunun lisansını alabilecekler.
Buna bürokratik engeller çıkarılmıştı. Her geçtikleri işte ırmaktan, zarttan, zurttan ayrı bir çevre etki değerlendirme raporu almaları gerekiyordu.
Hı hı.
Şimdi Senato'da petrol, yani petrodoların cebinde olan insanlar, ya şimdi hani şöyle de bir hikaye var.
Hı hı.
Yani Amerika diyoruz biz.
Hı hı.
Amerika işte petrolü şey yapıyor, Amerika falan.
Hı hı.
Amerika değil aslında. Amerika'nın içinde şirketler var.
Hı hı.
Petrodolar tabir ettiğimiz büyük sermaye odak.
Evet.
Neoliberalizmin hani eleştirdiğimiz işte yanlarından bir tanesi hayvan gibi özelleştirmedir ya.
Hı hı.
İşte burada da yani aslında eski para, petrodolar şöyle has baron gibi baron, anladın mı? Böyle gerçekten kanımızı geceleri emen vampire en yakın şey yaşayan bu <laughs> şaklar bilerek arzı kısıp yapay bir kıtlık yaratıp Keystone X L için lobi yapıyorlar.
Evet. Hı hı.
Öndeki bürokratik engelleri bypass etmeye yönelik.
Evet.
Üstelik de fiyatı kanırtıyorlar.
Evet, şu anda da daha fazla kâr ediyorlar. Fiyatı hiç gerekmediği şey halde arttırarak. Üstelik kendi üretimlerinde olan hani çıkardıkları yerlerde zaten artırabilirler, arttırmıyorlar.
Evet.
Ki fiyatlar düşmesin.
Yeni petrol lisansları istiyorlar ki fiyatlar düşmesin, yüksek kalsın.
Yeni petrol lisansı istiyor. Hı hı.
Onlar da bayağı rehin alıyorlar yani.
Evet, kesinlikle.
Böyle, böyle de bir şey var.
Yani her felaket olduğunda zaten fiyatlar artı veriyor böyle tavana çıkıyor. <laughs>
Üstelik de bir yandan işte Elon Musk şey diye çığırınıyor. Hani e,
Evet, zaten.
hem fosil yakıtları av- abanmalıyız diye çığırınıyor. Hem de diyor eski tip nükleer, yani bu adam insanlık için zararlı ne varsa, çok garip bir kafa gerçekten.
<laughs> Şey diyor, e, şu anda Avrupa'da olan e, aktif olmayan nükleer santraller tekrar inşa edilmeli diyor.
Bakın arkadaşlar, bu şey tipi yani hani böyle ultra modern Çin'in yaptığı toryum, yapay güneş falan öyle nükleer santrallerden bahsetmiyoruz. Bu bayağı Çernobil'deki gibi uranyum nükleer santralleri bunlar yani.
Evet. Ve bunu şeyle aynı haftada söyledi ya. Rusya şeyin e, o Ukrayna'da nükleer santralin çok yakınında bir yeri mi artık bombalamış?
Ukrayna'nın nükleer santralini. Haha.
Yangın çıktığı zaman söyledi. Hani bu güvenliydi? Hani temizdi?
Ama o kendisine göre güvenli işte.
Direkt olabiliyor demek ki.
Ben gidip orada diyor yemek yiyeceğim diyor. İstediğiniz yerde bana söyleyin diyor.
Ya bir kere yemek yemekle bir şey olmuyor zaten. Orada yaşamak kolay. Yaşanılmaz hale geliyor.
Evet, git orada yaşa götün yiyorsa yaşa.
Evet. <laughs>
Ay ay. Yani ve diğer yandan da diyor ki aynı zamanda fosil yakıt e, üretimini maksimize etmeliyiz.
Maalesef diyor.
Böylelikle şey yapmalıyız.
Evet.
Ya bunların yani arkadaşlar yüz yıldan kısa süre içinde yani sınırları var.
<laughs>
Bunu hani bütün bakın şey
Hı hı. Yani şundan da bahsetmek lazım. Eğer e, Amerika kendisi daha çok e, petrol çıkarırsa Rusya'nın petrollerinin değeri de artacak yani.
<laughs> evet, petrol bağımlılığını biz arttırdıkça petrol fiyatları da tırmanmaya devam edecek.
Evet. Rusya hala güçlü olmaya devam edecek. Bir elini oynuyorsun.
Putin'in direkt eline oynuyorsun yani bunu yaparak. Çok inanılmaz komik bir şey.
Elindeki kartı koruyorsun. Onu almak istersen eğer e, temiz enerji işte güneş panellerine, güneş enerjisine, rüzgar enerjisine.
Evet, sürdürülebilir bir şekilde Putin'e bağımlılığımızı kesmek istiyorsak gezegen olarak yapmamız gereken şey fosil yakıtları bırakmak.
Evet. Evet.
Bunun da yöntemi uranyum, yani yarın nükleer sızıntı olup da hepimizi öldürecek tipte, eski tip bile, yeni tip bile değil, nükleer santraller değil, yenilenebilir enerjidir arkadaşlar. Yani şu anda zaten fosil yakıta yapılan yatırımın bir fraksiyonu yenilenebilir enerjiye yapılıyor. Yani görüyoruz ki bir paranoya ve panik içerisinde hareket ediyor devletler.
Evet.
yüz milyar gibi bir parayı harcadılar.
Evet.
İnanılmaz.
Hani burada da mantıklı bir politika gütmeyecekler.
Evet.
Bu aynı bu yaşın dediğini yapacaklar panikle böyle.
Temiz enerjiye yani Almanya işte tepki olarak Rusya'ya temiz enerjiye yatırım yapabileceği halde yüz milyar euro askeriyeye, o savunma için sen yine Rusya'dan petrol ya da işte doğalgaz almaya devam edeceksin.
Savunmaya gömdü. Halbuki görüyorsun bak Putin de yani çok aklı selim bir adam değil.
Halbuki
Sana gene de dalabilir o silahlarının olmasına rağmen. Mesela Almanya hani bir sürü saçma sapan hareket yaptı. Gerçekten gaz almayı bıraksaydı acaba Putin'in tavrı ne kadar etkilenecekti?
evet, aynen elindeki kart o zaten. Hani gerçekten sen çevreye yaptığın yatırım on milyar euro falan hani senede. Neden bunu şu ana kadar çevre yani sürdürülebilir enerjiye yapmadılar?
İnanılmaz.
Vardı madem bu para.
İnanılmaz.
Yani
Hani Putin'i uzun vadede mesela yenmeye de kesinlikle faydalı değil yani.
evet, kesinlikle değil. Bu sırada tam bir de e, I P C C yeni bir rapor yayınladı. Yani bir önce bizim konuştuğumuz raporun devamı aslında.
Hı hı.
Yine aynı şeyler hemen hemen. Hani mesela işte ne okuduk? beş yüz yirmi küsür milyon Asya'daki insan herhangi bir doğal felakete karşı hiçbir savunması yok.
Hı hı.
Tamamen yani e, hazırlıksız.
E, incinebilir, vulnerable dedikleri grup.
İncinilebilir. Evet. O grup, bunun sayısı Asya'da beş yüz yirmi milyon insan. Yani e, Türkiye'de de bunun çok böyle etkisini görüyoruz.
Evet, evet. Yani yangın, yani ben bu bu yıl yaz gelmesin istiyorum şu anda mesela.
Evet. <laughs> Kesinlikle. Ee, işte depreme dayanıklı değil, şeye, sele dayanıklı değil, ısı geçirgenliği iyi değil ama hani her şey değişti.
Ve biz bu savaş yokken seninle o bölümde yanlış hatırlamıyorsam dördüncü ile beşinci yol arasında bir yerde izlemiştik.
Evet. Ve beşinci yolu tanımlarken de I P C C'de tanımlanan beşinci yolu işte savaşların olduğu, hatta büyük çapta savaşların olduğu, sadece bölgesel değil, şu anda olan gibi <laughs> yine kaynaklar için, hani petrol için, işte silahlanma yarışının, böyle bir rekabetin olduğu yolun beşinci senaryo olduğunu ve bunun da işte beş ile yedi ara, derece arası bir ısınma, işte yangınlar, o bu, evet, geri dönüş
Hı hı. Evet. Tabii ki evet. Yani bombanın. Evet. Evet. Volkanlar aktive oluyor. Pakistan'ı çay niyetine içecektik. Onu hatırladım.
<laughs> geri dönüş hala olduğunu söylüyorlar. Ama Hindistan'da yani insanların yüzde kırkı açlık tehlikesi altına girecekmiş. İşte seller olacakmış. Bunlar kesin. Yani çok kötü şeyler olacak. Adapte olmamız gerektiğini söylüyorlar. Hani bu incinilebilir gruplara işte yatırım yapılsın, şey yapılsın. E, evler yenilensin vesaire. Hani oradan oraya taşınsın olmadık yerlerdelerse.
Hı hı, hı hı.
Ee, orada yaşam nasıl devam edilebilir? Bunun şeyini, yollarını arayalım derken ama bir yandan da o sırada savaş oluyordu. <laughs> Hani Ee, çok fena oldu.
Evet.
İşte salgın hastalıklardan bahsediyorlar.
Hı hı.
İşte bunlar olacak, açlık tehlikesi zaten var hani. Ya bunun bir eşitsizliğin sonucu olduğunu da söylüyorlar. Yani I P C C'de açık açık yazıyor. Eğer eşitsizlik varsa bu oluyor. Neden bu oluyor? Çünkü bedeli aslında sorumlu olmayanlara ödetiyorlar.
Hı hı.
Ve zengin olanlar hiçbir şekilde iklim değişikliğinin sonuçlarıyla şeye karşılaşmadıkları için, bilmedikleri bile için. O yüzden bir eşitsizliğin bir sonucu olarak bunun zaten süre geldiğini ve eşitsizlik olduğu sürece bizim en kötü senaryolara doğru gittiğimizi söylüyorlar.
Ne yazık ki böyle ya. Yani hani multipolar dünya felaket getirdi, bipolar dünya felaket getirdi, unipolar dünya felaket getirdi.
Evet.
Yani artık hani bu rekabet zihninden çıkmamız gerekiyor ve yani işbirliği zihniyetine girmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet ve şu anda nasıl olacak hiç bilmiyorsun. Yani yine savaşta mesela Pandora'nın kutusundan çıkan bir şey de Biolab <laughs> gibi bir şey.
Evet, bir de Pentagon'un üç tane biyolojik silah laboratuvarı olduğunu öğrendik Ukrayna'da.
Bunun evet. <laughs> Bunun başka yerlerde olduğunu da galiba biliyoruz zaten.
Dünya çapında yirmi beş tane bildiğimiz var.
Hani ve
Bunların önemli bir kısmı Güney Afrika'da. Bu arada o Güney Afrika'daki biyolojik silah hani laboratuvarlarında ne yapıldığını bilmiyorum. Araştırmaya çekindim.
bir şey söyleyeceğim. Bu, bunu sadece Rusya söylemiyor ama Amerika'nın çeşitli yerlerde biyolabları olduğu zaten
Yo yo bu şey kaynağı Pentagon olan bir bilgi bu yani.
evet.
Hani şey değil yani e, koyalım linkini de şeye yani bunu kolaylıkla doğrulayabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet. Bu zaten yapılan bir şey ama Ukrayna'da da varmış mesela. Bundan hani hacı.
Üç tane varmış ya. Yani üç tane biyolojik silah laboratuvarı var Ukrayna'da. Yani sen şimdi Ukrayna'da yani şu ya da bu şekilde Putin'in niyeti o olmasa da bir neonazi problemi gerçekten var.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Yani şu anda Putin o biyolojik silahları ele geçirirse onlarla ne yapacağını da kestirmek benim için güç.
Hı hı.
Eğer Putin bir şekilde bastırılır, geri çekilir de orayı Azov ele geçirirse ne yapacağını kestirmek de güç.
Azov. <laughs> O da çok tehlikeli.
Yani niçin oraya gidip biyolojik silah koydunuz?
NATO'daysa da zaten tehlikeli.
Geri zekalı mısınız yani? Oh my fucking god. Neyse.
Zaten he- bi- biyolojik o silah şeylerinin araştırma laboratuvarlarının hepsi Türkiye'ye çok yakın yani. <laughs> Ben de <laughs> o da beni ayrı bir rahatsız etti.
Evet. Evet.
Hani herhangi bir salgın hastalık olduğunda hani direkt aynen salgın hastalıklarda ayrı bir tehlike gibi geliyor böyle.
E- etrafımızdaki her yerde var. Azerbaycan'da mı vardı bir tane? Yapay salgın hastalıklarda <laughs> apayrı bir gerçekten.
Evet.
Yani hani böyle
Zaten doğalıyla baş edemezken, artacakken doğalı da.
Evet yani Covid'den perişan olduk.
Bir de evet,
Bir de yapayları gelsin şimdi.
şey gibi benim için bu ya hani nasıl derler petrolden <laughs> başımız ağrıdı, nükleer daha da kötü, kötü yani bir de <laughs> hani yetmiyor mu ya yani.
Oo. Evet, evet, evet. Şimdi Azov'dan bahsettim. Buradan birazcık şeye doğru eğilmek istiyorum. Peki hani politik olarak neler öngörüyoruz? Şimdi Ukrayna'dan inanılmaz bir insan kaynağı göçü oldu, tamam mı?
Evet.
Ee, yani iki milyon kişi gitti. Toplamın beş milyonu bulması bekleniyor. Yani bu kırk beş milyon.
Kaç nüfusu Ukrayna'nın? Hı hı.
Ee, yani daha da göçer, anladın mı? beşi de aşabilir. Çok yani beş dediğin bile yüzde onu falan ediyor zaten nüfusun.
Evet.
Üstelik de e, yani adamların böyle hani turist ülkesiydi. Tarihi turistik yerleri falan yerle yeksan oldu falan.
Hadi ya.
E, altyapılar falan da s**tı yani hani bu bunların bir maliyeti var.
Evet.
Tank giriyor yani. Bir de Sovyet zamanından kalma tanklarla geldi falan Ruslar böyle.
Evet.
Hani eskimiş donanımı orada bırakmaya çalışıyorlar belli.
Evet.
E, yani ve bu göçenlerin yarısı çocuk, tamam mı?
Aa,
Yani gelecek jenerasyona genç yok zaten Ukrayna'da. Bunlar, yani bu Kosova gibi Bosna gibi olmaz. Bunlar geri dönmez çünkü bunları Avrupa bağrına bastı. E, yani şey hani bunlar kalacak belli ki.
tabii.
E, Ukrayna'da çocuk kalmadı yani.
Tabii.
Hani bir sonraki jenerasyon mesela buranın hani refah devleti sistemini çevirecek adam yok mesela. Üst orta sınıflar, tamam mı? İyi gelir elde edebilen işler veya hali hazırda birikmişi olan insanlar zaten savaş başlamadan önce kaçtılar, tamam mı?
Hı hı.
Yahut da savaşın ilk bir iki günü kaçtılar.
Tabii. Zaten bunun öncesinde de çok büyük bir ekonomik kriz vardı.
Amdan yekten de
Hep vardı Ukrayna'da.
evet. İki tane darbe oldu.
Savaş da hep vardı.
İç savaş vardı zaten sekiz yıldır devam eden.
Evet.
iki bin dörtten beri iki tane darbe oldu Amerika'nın yaptığı. Bunları daha detaylı konuşacağız. Yani e, adam kalmadı.
Hı hı.
Ye- yeniden kalkındıracak insan sermayesi kalmadı.
Silah şeyi kalmadı.
Doğru düzgün de- devlet kalmadı. Altyapı kalmadı. Silah çok var. Silah çok var.
Daha akıyor mu silah şu an?
Hala silah, inanılmaz bir silah ak- akış trafiği var. Yani en organize, en büyük yapı şu an orada bu Azov Right Sector Svoboda'nın oluşturduğu Nazi örgütlenmesi.
Evet. Bunun zaten şeyi de var hani geçmişinde birkaç yıl öncesinde hani tarih değil de e, Zelenski mesela Azov'la baş edemiyor. Yani hani herhangi bir tamam okey.
Evet, bunlara geleceğiz ama. Bunları bir sonraki bölüm şey yapacağım.
<laughs>
Bunu <laughs> ay istiyorsan bahset biraz.
Yok.
Bak istiyorsan bahset.
<laughs>
Şu ya da bu şekilde radikalize, fakir ve gerçekten sıkıntılı bir gelecek bekliyor Ukrayna'yı. Hani bu artık cepte yani.
Evet.
E şimdi diğer tarafa bakıyorsun, Rusya da şu ya da bu şekilde çok fazla zayıflayacak.
Evet. Çok etkilendi canım. Yani her yerden izole edildi.
Evet.
En ağır sanctionlar şu ana kadar.
E, savaş da bekledikleri kadar iyi gitmiyor falan. İşte böyle bankacılık falan sisteminden tamamen izole, epey bir paraya erişimleri de durduruldu.
Evet.
Ee, şimdi işte kripto coin falan alternatif yöntemler, şimdi muhtemelen kripto karşıtı bir dalga da yükselecek zaten.
<laughs> Kripto bu şekilde ortadan kalkarsa bu da iyi olur. Ama kesinlikle böyle tepki vermeyecekler işte. Doğalgazda da böyle vermediler.
Yok onu yani toksik bir yolunu bulacaklar
Hani bulurlar. Çünkü hani yani doğalgaz bağımlılığını azaltmak için temiz enerjiye geçebilecekken daha çok bağımlı olmayı oynadılar. Kriptoda da aynısını. Hani bu sefer Ukrayna'ya silah göndermek için daha çok kripto.
falan artık bakacağız yani.
Aynen kesin yani. Hani anladın mı? <laughs>
Ya ama yani işte kendine karşı böyle yani içinde Bangladeş'le Hindistan'ın var gibi durduğu bir ittifak arayışı içerisinde. Ama yani hani günün sonunda daha zayıf bir Rusya bizi bekliyor, tamam mı?
Evet.
Ve Rusya'nın güçlülüğünü stabilize tuttuğu bazı rejimler var.
Tabii canım.
Mesela işte gene hani Lukashenko bir diğer diktatör olarak Be- Belarus işte Aliyev'in bir diğer diktatör olduğu <laughs> Azerbaycan.
<laughs> Azerbaycan.
İşte Ermenistan, işte Beşar Esad favori diktatörümüz, seks ikonu Beşar Esad.
Evet. İran
İşte evet İran'da şeriat rejimi. Şimdi bak bunların hiçbiri benim onayladığım rejimler değil.
değil.
Yani ama e, bunlar bir anda yani Saddam bir anda zart diye gidince ne oldu?
Öyle ya da böyle ya öyle ya da böyle bir kesinlikle.
Kaddafi bir anda zart diye gidince ne oldu? Yani bu
Libya'da şu anda hi- yani çok kötü bir savaş var. Artık hani insan kö- görmek, duymak bile istemiyor ya.
köle ticareti var ya. Köle ticareti var yani.
Yani Suriye'den daha kötü. Suriye zaten çok kötü.
Ya mesela şimdi Esad devrilecek mi?
Yani
Tekrar o iç savaş çıkacak mı? Tekrar biz ılımlı cihatçılarla çalışmaya başlayacak mıyız Amerika ile bölgede?
böyle böyle bir sürü radikal grup var. Mesela Azov da bunlardan birisi işte. Yani hani Ukrayna, evet, her yere Amerika bu şekilde
Ukrayna'ya neler olacak? Orta Doğu'ya neler olacak? Yani bir güç vakumu o yarattı ve yani e, mini mini IŞİD'ler pörtleyebilir Rusya'nın stabil tuttuğu otokratlı bölgelerde.
evet içine ediyor. Yani evet, Rusya'da da faşist gruplar var.
Bakacağız.
Ukrayna'da zaten yani right sector, o bu falan derken.
Yani Pandora'mızın kokusundan, Putin'in kokusundan şimdi <laughs> çıkanlar bunlar.
Ha, <laughs> neler çıktı. Yani bütün felaket senaryoların hepsi neredeyse çıktı.
Yani evet. Tebrikler Rusya, tebrikler NATO, tebrikler Amerika.
<laughs>
Bu başarı hepimizin.
Pekala, konuğumla bahsetmeyi unuttuğumuz iki nokta kaldı. Hemen bir onları kapatalım. Bayraktar dronları gerçekten tahmin ettiğimizden çok daha efektifmiş arkadaşlar. Bütün uzmanlar bunu böyle en az bir kere söyledi. Böyle nükleer füze falan da taşıyabiliyorlar falan. Muhtemelen bunlardan bayağı üreteceğiz ve satacağız. Erdoğan ise şimdilik orta yolculuk kovalıyor. Çünkü Türkiye iki tarafa da çok bağımlı. Ama bir karar vermesi gerekecek yakın zamanda. NATO falan elini sıkıştırmaya başladı ve muhtemelen de NATO'dan yana çıkacak. Ve NATO muhtemelen bizden epey bir SİHA da alabilir diye düşünüyorum. Bu ilk bakışta savunma sanayi için falan iyi gibi görünse de bu SİHA'nın adı neticede Bayraktar arkadaşlar. Dolayısıyla nasıl Amerika'da Raytheon varsa, Savunma Bakanlığı'nı bile ele geçirmişse Bayraktar da Türkiye'de muhtemelen benzer bir yere oturacak gibi görünüyor. Ve Erdoğan eğer kartlarını iyi oynarsa Türkiye'ye arka kapı diplomasisiyle bu tür yatırımlarla falan bir miktar ekonomik rahatlama devşirebilir. Bu da onun seçim performansını etkileyebilir. Ama kapasiteleri ve koordinasyonları eskisi kadar iyi değil. O yüzden bu olmayabilir. Ama yani fırsat orada. Büyükelçi Jeff Flake Rusya'dan çıkacak beş bin tane şirkete Türkiye'ye önerdiklerini duyurmuş mesela geçen. Pekala. O zaman şimdi geçen bölüm yaptığımız gibi gene bir özet yaparak bitirelim. Putin bir Pandora kutusu açtı dedik. İçinden de çıkanlar genel olarak baktığımızda nükleerli biyolojikli bir silahlanma yarışı, artan bir fosil yakıt bağımlılığı, global bir ekonomik durgunluk, belki küçülme ve Batı'da biraz daha fazla etnofaşist eğilimler. Biraz daha özele inersek bizi daha çok etkileyecek sonuçlarda Putin'e sırt yaslayan rejimlerde, örneğin Suriye'de, İran'da falan destabilizasyon potansiyeli ortaya çıktı. Bizi büyük bir enerji krizi bekliyor. Çünkü doğalgazımızı Rusya'dan alıyoruz biliyorsunuz. Bunu ikame edecek başka bir alternatif de bildiğim kadarıyla hazırlanmış değil. Bayraktarlara askeri sanayi üzerinden epey bir para akacak. NATO'ya muhtemelen çok daha doğrudan destek vermemiz gerekecek. Ancak bunu bir şekilde kısa vadeli bir ekonomik rahatlamaya tahvil etme imkanı da olabilir. Bana sorarsanız almamız gereken dersler genellikle bu enerji krizi etrafında daha çok şu anda. Yani bence yenilenebilir enerjiye ve bilhassa da ülkemizin çok avantajlı olduğu güneş enerjisine yatırım yaparak enerji bağımlılığımızı azaltmamız lazım. Üstelik bizim enerji verimliliğimiz bayağı rezalet. Bilhassa konutlar için bir reforma ihtiyacımız var. Ve onun da ötesinde yani dünyada ne olup biterse bitsin bizim bu yaz olması muhtemel yangınlara da hazırlanmamız lazım. Aslında son olarak da tarımdan bahsetmek istiyordum ama o konu gerçekten kendi içinde bir bölüm, hatta belki birkaç bölüm. O yüzden onu şimdilik geleceğe erteliyorum. Evet arkadaşlar, tehdit olur, bıçak çekmek olur, cebir kullanmak olur. E, Hepinizden rica ediyorum en az bir tane tanıdığınızı podcast'imizi takip ettirin. Onun haricinde de bize destek olmak isterseniz eğer UNICEF Yemen'e destek olun onun yerine. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.